Çevreci Park takdir topladı. Mersin'de Erdemli Belediyesi tarafından hayvanseverlerin can dostlarıyla keyifli vakit geçirebilmeleri için sahil bandı parkı içerisinde Pati Park projesi hayata geçirildi.
Seçim sürecinde de söz verdiğimiz Pati Park projesini hayata geçirdik. Tabii hayvanlarımızın da burada rahat, eğlenceli vakit geçirebileceği bir parkımız oldu. Pati Park'ta kullandığımız bütün malzemeler de geri dönüşümden ürettiğimiz, Erdemli Belediye'mizin kendi iç bünyesinde ürettiği e, ürünler. E, hem Erdemli'mize hem <laughs> köpeklerimize, hayvanlarımıza hayırlı olsun.
Geri dönüşüm malzemeleri kullanılarak yapılan park ilk misafirlerini Erdemli Belediye Başkanı Mustafa Kara ile birlikte ağırladı.
Kendisi bir Golden Retriever, dört yaşında. Çık yukarıya. Oynamayı, gülmeyi ve yemek yemeyi çok seviyor. Onun için çok ideal bir yer burası. Biz artık günümüzün büyük bir çoğunluğunu burada geçiriyoruz.
Çok hoşumuza gitti. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Ee, Mersin'de bile bundan daha küçüğü var. Ve Türkiye'nin birçok yerinde olmasını istiyoruz. Erdemli'ye böyle bir şey açılması bizi çok mutlu etti.
Başkan Kara yakın zamanda yine geri dönüşümden kedi parkını da hazırlayıp hizmete açacaklarını belirtti.